Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerleyim. Bugünkü videomuzda Yogbox çekiyoruz. İzliyoruz, çekiyoruz. İşte ne baksa. Arkadaşlar videoları keseceğim. Kestim. Onun için burayı da yapın. Şu arka tarafa da yapın. Oo.
Not good enough, eh?
Lisa. Şu arka tarafa yap bak bir tane. Benim evin arkasına. Bu arada 2-3 kişi de gelsin. Ne kadar topladın abicim? Ver şunu bak. Bu adam o kadar iyi toplayamıyor. Ama yine de iyi. Koskoca şehir başkanı gelip de kendisi mi toplayacak yani? Medeniyete başladık artık yani. Medeniyetin tek dişi kalmış canavar. Ha, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Şimdi aklıma geldi. Oha. 30 fidan nereden bulduk bu arada? Şu adamı söyleyeceğim, onlar dikiyormuş. Öyle dedi. Öyle diyor bana. İnşallah yalan söylemişlerdir çünkü elinde kalmasını sevmem. Hiçbir şey. Hadi ben dik koyayım şöyle. Ama şunu biz yok edeceğiz. İnşallah dikiyordur yani. Gerçi bak arkadaşlar, burada var ya bir tane bile orman yoktu. Yemin ediyorum bak. Başka yerlerden ağaç fidan getire getire burada orman yaptık biz. Yemin ediyorum burada orman yoktu bak. Sadece şurada bak, şurayı görüyor musunuz bak. Tam burası. Dur. Görünmüyor belki de. Neye miydi? C miydi ya?
Biz dikelim düşündüm.
Güneş
Bir tane daha yapacağım bundan. Ormanım çok büyük.
Doğuyabiliyor.
Ha?
Dörtlü ağaçla doğuyabiliyor. Benimkinde doğdu.
Tamam.
Evden daha çok gel.
Tamam sus. Ormanı büyük ölçüde büyüttük ha. Ne bakar yapıyorsun sen gel. Küçük aks. Bunu mu demeye çalıştın? Tamam seni almadık derdim. Yok başka yok. Ben dikkatli kullanın çünkü yani. Abi bu kadar meşale sen götüne mi sokuyorsun? Ha bu kadar meşale götüne mi sokuyorsun? Aşıktan. Bu ne ya? Ha, sığmıyor artık meşaleler, yemin ediyorum buradaki sandıklara sığmıyor ya, bu ne ya? Açık ve net yani soracağım. Sen bunları götüne mi sokuyorsun? Gerizekalı. Öküz. Ne koydu? Aferin. Lapis falan mı olmuş? Aferin lan, lapis olmuşsun bak. Sen gözüme çok girdin. Sana bir mola veriyorum ben. Mola veriyorum öküz. Öküz mola verdim. Öküz diye.
Lan. Abi. Şey hani oradaki madenciye verecektin ya.
Verdim ben onu yani.
Verdin mi?
Şimdi ne yapacağız? Bir devre oluşturabilir miyiz lan? Oo. Ben böyle devreleri çok severim. Hadi oğlum oluştuysa gel.
Bak burada bir tane daha var. Kırıp senin için bir daha göstereceğiz.
I serve with pleasure.
I get to build it again?
Hadi. Sen orada öküz çocuk ya. Tüm bu adamlardan. Ne tahta merdiven abicim. Bir çak git lan.
Nasıl?
Öteki bu iller nerede? Herkes işinin başına gelecek. Ben Allahsızım diyecektim. Öyle bir şey değil. Hop. Oo, burada nereden aldınız? Ha. Uyumayacaksınız lan. Zekallar. Öküz. Züm. Dokuzum. Ay. İyi tamam uyuduk bak yine. Bu kaçıncı bölüm mü? 6 mı 7 mi ne? Lan. Lan. Ana.
Abi ben çalıştırabilirim.
Lan dur. Açık kaldı. Yemin ediyorum açık kaldı. Ana ana. Sen kimsin lan?
Ben yapayım mı abi?
Yap. Haber tam oldu. Ver. Altına ver. Bizim halkımız sizi işgal edecek. İt oğlu, it oğlu itler.
Ben sandıkta elmaları
Nedense çok yavaş kırılıyor. Şöyle çek.
Metal diyor. Bekletim çok.
Ay. Acaba biz buraya gitmiş miyiz? Ha gelmiş. Bak buraya ben ev yapmazsam. Aman ha.
Ha iyi. Oldu mu bu ev?
It's your gold.
Çekil lan mı? Oğlum çekil. Hey. I can you. Lütfen please. Abi bu liderler nerede? Ha bunun yanında bir tane ev varmış. Olmaz.
I'll take care of it.
Hı. Ben demedim buraya ev yapacağım diye. Al.
Yine buraya geleni öldür abi.
I get to build it again?
Ama senin adamların var. Nasıl?
Oy. Şimdi burada çubuk yok mu? Çubuk çubuk. Şimdi gel buraya. 3 tane lazım bize böyle. Bir tane şöyle. Bir tane böyle. Önemi yok. Altından mı olur? Elimizde patlamaz inşallah. Elmas olarak da. Geldin mi? Yapıyorsunuz mu evleri? Şuraya da yaptığınıza göre şurası olması lazım. Tamam. Aferin. Ben şunu yapın.
Şu yünleri bir kopartalım biz.
Gelmiyor ki. Geliyor.
Sen niye konuşuyorsun lan ben? Ha? Sıfır atraksiyona gidiyorum ya. Yani hızlı kuruyor.
Bunlar köyde uzaklaştı. Öldür ya.
Olmuyor, ölmüyor. Arkadaşlar o şeyleri ikide ben uğraştım uğraştım öldürdüm, hepsi öldüm. Hepsi yandı. Bir arada video zamanla bakalım da. Biraz sonra bitiririm. Uf! Ulu ağaç bir tane. Yer yok ki.
Ne?
Bir şey yok. Gelin abicim buraya. Build. Kim geliyor oraya? Ne bu? Ben de bu. Hey! İş arayan başka birisi yok mu? Hayır, bu erkek gidiyor bak. Ben akın istiyorum ya. İş için akın yapmanız lazım ya. Önceden öyle oluyordu. Akın vardı böyle. Ha, bu arada versen onları ya. Baksana bunun üstü çok ciks oldu. Ama ne boka yarıyor da hala bilmiyorum. Hı. Ay palsarları. Sakın. Hayır. Hayır çekil. Hayır. Hayır. Ah.
Çok kastı zaten. Arkadaşlar burada da videomuz bitsin. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağ olun, var olun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.